Sevgili seyirciler, emeklilikte yaşa takılanlar nihayet hayallerine kavuştu. Emekli oldular. Önemli bir kısmı tazminatlarını da aldı ve tazminatını alan borsaya koştu. Yeni yatırımcı sayısı son bir haftada altı yüz bin artmış durumda. Çoğu da E Y T'li uzmanlara göre. Fakat aynı uzmanlar E Y T'lileri uyarıyorlar. Gelin kulak verelim.
Borsaya çok ciddi bir ilgi oldu.
E Y T'li borsaya giren var. İki kişi girdi.
Son bir haftada altı yüz bin yeni yatırımcı borsaya geldi. E Y T ile emekli olup tazminatını alan borsaya koştu.
Buraya çok fazla yatırımcı geldi. dört milyona yaklaşan yatırımcı sayısının artmasının nedeni buydu.
Borsa İstanbul'a yatırımcı akını hız kesmeden sürüyor. Resmi rakamlara göre yatırımcı sayısı bir haftada altı yüz bin arttı. dört buçuk milyonun üzerine çıktı.
Son dönemde borsadaki yatırımcı sayısı günden güne artıyor. Özellikle de son aylarda Bitcoin'de kaybeden yatırımcılar borsaya yönelmişti. Borsadaki o ivmeye şimdi E Y T'liler de eklendi.
Ya beni de aradılar borsa için. Bazı finans firmaları var.
E Y T'li olanları mı arıyorlar?
Evet, beni aradılar.
Borsaya gelen altı yüz bine yakın yatırımcının önemli bir kısmını E Y T'liler oluşturuyor.
Bilmediğim işe yatırım yapmam. Bilmediğim alana da girmem.
Tam da bu nedenle uzmanlar uyarıyor.
Borsayı tanımadan borsada yatırım yapacağım diye emekli paranı, E Y T'ni borsaya getiriyorsan zaten baştan e, kaybetmeyi kabul ediyorsun demektir.
Ama ben daha önce borsadan darbe yediğim için kullanmıyorum yani.
Yoksa küçük yatırımcı değil, küçük kumarbaz mı olmak istiyorsunuz? Önce kendinize bu soruları soracaksınız. Buraya koyacağınız para ihtiyacınız olmayan bir para olması lazım. Unutabileceğiniz bir para olması lazım.